Selamun aleyküm arkadaşlar. Miran, dur bunları göstereyim canım benim.
Bu tarafa git oğlum.
Miran da büyük bir kuş hastasıdır maşallah. Geleceğin büyük bir kuşçusudur. Celal kardeşimiz senden daha önce de kuş almıştır. Hatta sen bir ara bize beyaz getirdin. Sen o zaman biraz daha gençtin. Ben dedim belki bu beyazlar güzel çıkmayabilir. Ben onları Fransa'ya Volkan Gazel kardeşimize sahiplendirmiştim. Sonra kuşları gönderirken Volkan'a dedim ki Volkan, valla ben bu kuşları bir gençten almışım. Belki oynamayabilirler. En iyisi ben sana bir takım bizim bildiğimiz çiftlik kuşları var. Benim kendi kardeşime ayırdığım kuşlardı. Onlardan bir takım ben sana göndereyim. Yine de sen Celal'ın getirdiği kuşları da ben sana hediye olarak göndereceğim. Ve o kuşları da gönderdim Volkan'a. Volkan o kuşları bir arkadaşına vermişti. Tabii biz gözden atmıştık o kuşları. Arkası biraz zaman geçtikten sonra arkadaşı geliyor Volkan'a soruyor ki diyor Volkan o kuşları sen nereden getirdin? Volkan diyor valla Diyarbakır'dan Emin Yahşi'den aldım. Volkan beni aradı ya o beyazlar dedi sen dedin hani belli değil maşallah kuşlar iyi çıktılar, iyi metrajlı çıktılar. Sen bir ara iplikte bir akrabandan getirmiştin ya.
Doğrudur abi.
Ben hem iplikte Pirincik'ten getirmiştim. O beyazlar biraz kanat sesleri tatlı gevşekti ama iyi metrajlı kuşlar çıktılar.
Doğrudur.
Şimdi yine Celal kardeşimizin yanındayız. Bir takım böyle miski sinekliğimiz var. Celal bu miski sineklerimiz bu damızlık kuşlarındır.
Şimdi Emin abi bunlar damızlık kuşlardır. Altları sağlamdır.
Evet.
Yani fazla zaman yok diye uçuramıyoruz.
Evet.
Yani uçurursan bu kuşlar iyi oynar. 10-15 metre çıkar. 4-5 taklayla çıkıyor.
Evet.
Yani sağlam kandı bunlar. Geçen sefer aynı bu zamanda da bir küme götürdüm ya sinekli miski.
Bu götürmüştüm sinekli miskiler. Bunlar onların nesilleridir.
Aynı soydur onlar. Aynen abi.
Evet.
Onların soyudur. Bir de ben bir yanda posta besliyorum.
Evet.
Posta beslediğim için bunları fazla uçuramıyoruz çalışıyoruz abi. Hep dışarıda çalışıyor mesela.
Evet. İşe gidip geliyor.
Aynen. O yüzden
Maşallah dolu sesine, yağmur sesine bak. Öyle Allah ısrar etsin, bismillah, bismillah. Bir de Celal sen güzel bir şey söyledin değil mi? Dedin ki abi istersen yağmursuz bir günde gel. İki tane kuşum var. Onları da uçurup izletebilirim sana demiştin.
evet.
Onlar da var değil ki.
Var abi onlar.
Şimdi evet, bu erkek mi söküktür?
Sökük abi.
Bu önceden uçmuş, oynamış.
Uçmuş. Damızlıktır yani uçursan uçurursun abi.
Uçurabilirsin yani idman verebilirsin bu erkeğe.
Evet. Evet.
İdmanlayan uçurabilir.
Bu yegan herhalde biraz daha bu kuşları takip etmiş, senin kardeşindir.
Hayır.
Yegan bu bir saat uçabiliyor mu?
Ha abi 50 dakika 50-60 dakika uçar.
50-60 dakika uçar.
Yumurta yaptığı şeyden sonra da uçurmadı abi.
Ha.
Yumurtayı yatırdıktan sonra uçmamış.
Ha, yumurtalar buradadır zaten.
Oradakilerdir. Eyvallah. Tamam. Bu 10-15 metre arası. Kaç takla yapardı bu?
Bu aynı kandır abi. Bu şey sökülmemiş daha.
Bu havada yeni yeni başlıyordu dediniz.
Aynen abi.
Bu kaç takla yapar diyorsun?
O da dama geliyor işte 4 takla gidiyor abi.
3-4 taklayla gidiyordu. Eyvallah kardeşim.
Perdeli de düşüyor abi o.
Perdeli de düşüyor, altı da sağlamdır.
Perdeli. Evet.
Güzel bir takım. Hele bu takımımızı da bırakalım. Bir takım da sürprizimiz var içinde.
Bunlar var abi.
Bu büyük erkeğindir.
Evet abi, kart erkek.
Maşallah.
Bekle bekle oğlum orada dur.
Maşallah bu erkeğin gerçekten ne yapılı bir erkektir ya. Bunlar sökük müdür Celal?
Söküktür abi o erkek.
Bu erkek söküktür.
Evet.
Bu uçtuğunda ne yapardı Celal? Ya da uçtuğunda ne yapıyor bu?
Emin abi bu kuş kolu makaslıydı önceden. Yani hiç uçmadığı bir kuştur.
Evet.
Kolunu o makaslı çekti, uçurdu. Kuş güzel oynuyor yani.
Güzel oynuyor.
He, bu yavru aynı soyları onlardır. Bir de o bir tane oradaki karaoğlanın yanındaki var ya.
Ne?
Evet, Karaoğlan'ın yanındaki gök.
O genç yavrularıdır.
Evet.
1,5 saat geziyor. 15-16 baş yapar o. Bunları soyları.
O genç olan.
Evet.
Genç olan 15-16 yapar.
Hava yağmurlu olmasaydı onu uçururduk abi.
Evet. Bu mesela söküldü, bu kaç metre yapardı?
Aynı kandır abi. Bunlar aynı kandır. Bu 15-16 metre rahat gidiyor abi.
Evet.
4-5 taklayla gidiyor. Bu kart haliyle he.
4-5 taklayla gidiyor. O dibi çok bol taklalı kuş dediğiniz buydu.
Ha benim inerken.
Yine budur değil mi?
Ha.
Odur o aynı.
Dibi zer gibi çok taklalı olan kuş. Bu yaşıyla şimdi uçursalar, idman verseler uçar mı?
Uçar.
Uçar değil mi?
Düzenli uçurursa güzel olur abi.
Düzenli uçarsa bu kuş güzel olur.
Evet.
Maşallah gerçekten de bu kuş çok güzeldir ha. Allah ıslah etsin, güzel bir erkektir. Hadir yavruları da başlamış, kendi de uçup oyunu.
Yavrusu da oradadır. O yavrusunu da uçursunlar abi.
Yavrusunu da uçursunlar.
Aynen abi.
Eyvallah. Bu dişisi.
Bu dişidir. Bu hava çekimine girmiş. Dama da geliyor yumurtaya düştükten sonra uçurmadık.
Evet.
Evet.
Yani bunu da kendi, bu da uçmaya başladı.
Onu da uçursunlar. Onu da uçursunlar abi.
Bu da hava çekimine kadar girmiş.
4-5 taklaya girdi hava çekiminde.
4-5 taklaya girmiş.
Dama da geldi, yumurtaya düştü abi.
Damı yoklamaya başlamış.
Aynen.
Yumurtaya gelmiş, uçurmamışsın.
Onu da uçursunlar abi çok az.
Bunu da uçursunlar arkadaşlar. Bu takıma isteyen kene idmanlı uçurabileceği güzel bir takım.
Hangisini uçursunlar?
Bunu
Tamam.
O seninkidir.
bakayım hele.
Onu da uçursunlar.
Bunu da uçursunlar.
Ya abi çok oğlu bile biliyor yani bu.
Takla atı Miran.
Miran bu takla attı.
He?
Kaç takla attı?
İki tane.
İki tane attı.
Tek bir tane atayım sen de al.
Sonradan iki tane attı.
He.
Tamam.
O büyüse o daha iyi.
Şimdi bunun teki aksiydi.
Ne? Onun dişisini versene diye abi.
Onda.
Makaslıdır o.
Ben onda yapmış.
Onun dişisi budur abi.
Mehmet Emin dur, yayındayım, seni arıyorum.
Bu da iki kılıktı.
Dişisi de budur.
Dişi de odur. Bu söküktür.
Onu da
Söküktür abi.
Ha, gerçi burada da bellidir
yakala.
Yok yok.
de. Ha.
Kim? Garantili sökük.
Garantili sökük. Bu uçmuş mu?
Abi. Abi.
O da
Kuyruklarını almışsınız bunun.
Abi. Abi.
makaslı da çektik abi.
Abi.
Ha, kuyrukları makasıyla çekti.
Ha.
Abi.
Dur sana vereceğim bir an. Tamamdır. Ha, baba anlatsın.
Al bu senden.
Bu da damızlık bir kuş mudur?
Ben de oturacağım.
Ha, o damızlık.
Damızlıktır.
Damızlık da söküyor. Uçuran uçurur abi.
Uçurabilen uçurur bunu.
Ha, uçurur abi.
Maşallah. Güzel bir erkek miski.
Bunun çiftidir. Bu da hiç kilo almıyor. Hep böyledir. Bu da yumurtanadır.
Ha, bu da öyledir. Bu da öyledir.
He.
Hafiftir.
Bu uzun metrajlı kuştur.
Bu.
He, güzel bir kuştur. 7-8 baş yapıyor. Güzeldir yani.
7-8 baş yapıp uzun metrajlı bir dişidir diyorsun bu.
He. O bunun dişisidir bu erkek.
Onun dişisidir.
Aynı kandır zaten bu maviler.
Bunu niye böyle makasladın? Kaybolmasın diye mi yapmışsın? Niye öyle yaptın bunu?
Aynen abi. Ben evde olmadığım için kuşlar yani
Ziyan olmasın ise.
ben olmasam kaybolur.
Maşallah çelik bir kafa bir dişidir. Bu uzun metrajlıdır. Ben kaç metre yapar ya lan?
Vallahi abi o 20 metre yapar o.
20 metre.
20-25 yapıyor. Belki daha fazla yani metraj.
20-25 metre. Ha, belki daha fazla yani ben metrajdan anlamam ama ortalama 20-25 metre diyorum diyorsun.
O dişi ha. Ha dişisi. Evet.
Belki daha fazla da yapar diyor.
Aynen dümdüz çıkıyor, güzel çıkıyor yani ha dişisi.
Dümdüz çıkıyor, güzel çıkıyor. Kaç taklalandır?
6-7 taklayla çıkar o dişi.
6-7 taklayla bu dişi çıkar. Maşallah. Bunlar aynı soydurlar.
Aynı soydur abi.
Ha, güzel bir takımdır. Bu dişi bu damıza haline uçup 20-25 metreyi devirebiliyorsa tebrik ediyorum ama gerçekten kağıt gibi bir kuştur.
Ne kadar kalmış.
Çok hafif bir takımdır. Bunlar da böyle güzel bir takım. Emeğine sağlık olsun kardeşim.
Değil.
Eyvallah size sağlık.
Böyle böyle. Şimdi Miran, bu da senindir.
Abi. Yok halonun da.
O halonundur.
He.
Bu halonunmuş. Bu kart erkek ne yapar? Bu da söküyor.
Duruyor canım. Canım tre. Ne ben kimin üstüne koymuştu?
Bu da sökük damızlık bir kuştur.
Baba benimki. Baba benimki.
<laughs> Valla Miro var ya, bir büyük olsun,
O büyük olsa.
Ha, başımın belası olmuştu.
geleceğin en büyük kuşçusudur. Bir şey olmaz.
Baba benimki.
O belaları büyük oldu mu çok daha öyle uslu belalarında adam gibi adam çıkıyor. Miran, hele bir el sallama Miran.
<laughs> İki gözü.
Evet.
Yavaş.
Bu da güzel bir damızlık bir erkektir. Bu herhalde uçmamış.
Bu eski kandır o abi.
Bir tane çıktı.
Eski bir kandır.
Can abi onu yakalasan o çıktı, onu kuruyor
Soyu güzeldir bu.
O çok güzel. Zaten kuştan anlayan eline aldığı zaman bellidir abi.
Kuştan anlayan eline aldığı zaman bellidir diyor.
Abi da benimkidir.
Erkek.
Gerçekten de güzel bir erkektir.
Eski bir kuştur.
Gökbenekli.
Çift gözlüdür o.
Çift bıyıklıdır. Güzel bir erkektir. Şimdi bu da benimkidir.
Abi da seninkidir. He.
Ya benimkisi nerede?
Teşekkür ederim.
Hala otur.
Teşekkür ederim.
Nasıl?
Aa, bu da yumurtalıdır.
İyi tak.
Uçayım, bu da bir taktak.
He.
Bu da taktakçıdır.
He.
Oo, bu da taklacıymış.
Ver abla nasıl fırlatıyor?
Yok fırlatma fırlatma dur. Buranın içine fırlatma dur.
Bu da o mavi, kart mavi ile bir de o dişi miski var ya, onun yavrusudur.
He.
Bu bir de o.
İkisi de onun yavrusudur.
Aynen, bir de bunlar soydur. Aynı soydur bu maviler.
Bu maviler aynı soydurlar.
Zaten o arkadaki maviler.
O hazır dedin uçuracağım dediğin kuş bu muydu?
Evet.
Budur abi.
Evet.
Bu şimdi hazırdır. O dişi yumurtalıdır değil mi?
Evet, dişi yumurtalıdır.
Yani şu an şeydedir.
Kiriktedirler.
Aynen. Yani hazırdır bu kuş.
Güzel bir takım. O hazırdır.
O kart mavinin yavrusudur.
Kart mavinin yavrusu. Bu kaç metre yapar o mavi?
Evet.
Mavi. Mavi.
Bu 25-30 metre yapıyor.
Maşallah.
Evet.
25-30 metre. Bu başlamış mı?
Hazır bir kuştur.
Mavi.
O hava çekimindedir abi.
Bu da hava çekimde de tam başlamamış.
O da hava çekimindedir. O dama da geliyor. Yani tam uçursan o da gelir dama.
O da gelir. Ama o tam hazırdır.
O hazırdır abi.
Tamam. Bu hazırın hazırıdır. Miran ver.
Evet. O kart mavilerin miskinin yavrusudur ha.
Onu da bırakalım. Kart maviyle miskinin yavrusudur. Miran bırak içine. Aferin sana Miran.
Bu mavinin annesi mesela, annesi diyor değil abi.
Evet. Evet.
Bu mavinin mesela annesi sökülmemiş ama yavrusu tam sökülmüş. Niye uçurduk gençken?
Evet. Anasını uçurmamışsınız.
Şu an tam hazırdadır abi.
Bu tam hazırdır.
Evet.
Güzel bir mavi.
Yağmurlu olmasaydı uçurur.
Eyvallah. Bu da karaoğlan takımdır. Bunu unutmayalım. Bu hazırdır.
Evet abi.
Bu da hazır bir erkek.
Bu maviler de aynı soylarıdır. Bu ikisi.
Bunlar da aynı soylardır.
Evet, dişi söküktür, hiç uçmamış.
Dişi söküktür, hiç uçmamış.
Evet, erkek de hava çekimi yapıyor abi.
Evet.
Kuşların çoğu hepsi uçurulmamış. Bunlar kim uçursa o damızlıktır abi.
Bu da damızlık bir dişidir ha. Bu kuyruğunun bir kenarı kırıktır. Bu da damızlık bir dişidir.
Bu da onun çiftidir.
Uzun metrajların aynı soylarından büyük bir dişidir. Bunu da öyle tanıyalım maşallah. Güzel bir dişiymiş. Emeğine sağlık olsun Celal kardeşim.
Erkeğin ayağında zaten GGF boncuğu var.
Bu da onun çiftidir.
Evet. Bunlar takımdır.
Ha, bunlar da çifttir abi.
Evet. Bu uçuyor mu Celal?
Hava çekiminde de o kart bir kuştur. Yani fazla zamanımız yok diye kuşları
Evet. Vallahi helal olsun. Adam hep bir kat kuşları uçurmuş, söktürmüş bile bu hava çekimine girmiş. Bu da zaten eski hazır bir dişidir. Şimdi damızlıktadır.
damızlıktır abi. He, yavrusu yani garanti oynuyor abi.
Öyle mi? Yavrusu garanti oynar. Güzel bir takım. Eyvallah kardeşim. Emeğine sağlık olsun.
Orada bir tane miski dişi kaldı. O da galiba o mavi sinekliğin tekidir.
O yok. O kart mavinin çiftliği çıkmış.
E içinden çıkmış.
Ha.
O yavrusu hazır olan kuştur.
Yavrusu hazır olan kuştur.
Ha, o mavi kart yok Emin abi.
Ha, kart erkeğin dişisidir.
Onun çiftidir ha.
Tamam.
Dur. Şimdi iki tane de Kızılderili'miz var. Belki bu Kızılderililere de talip çıkar. Belki çıkmaz bilmiyorum. Böyle iki tane de Kızılderili kuşumuz var. İki tane de böyle Kızılderili kuşumuz var öyle. Siz kuşu sever. Abi kardeşlerimiz birine hediye alır. Bir ya da beslerler. Ben öyle sevdim. Güzeldirler.
Güzeldirler.
Güzel bir takımdır. Bunlar da öyle işlerinde beraberinde götüreceğiz. Burayı temizleyeceğiz. Tüm camia selam olsun. Herkes sağ olsun, var olsun. Celal'ın postalarını çocuklarına bırakacağız.
O da kendisi hep işten
Hayırlı olsun abi.
Eyvallah sağ olun.
dolayı zaman bulamıyor.
Aynen.